Tövbe yarabbim, ambulansa da ne güzel denmez.
Türkiye'nin en iyi spor kampüsüne hoş geldiniz.
Hadi yemek yiyelim. Hadi yemek yiyelim. Üçüncü de Gülsena.
Niye başlatmıyorsun?
Başlattım. <laughs> Konuşamam.
Tam 40-50 alırım. İnşallah dua edin.
İskelemize geldik. Sessiz sessiz gidiyorum. Sokaklarda da o kadar az kişi var ki. Sanki gecenin ikisi, saat 10 yani. 11'de bu arada kütüphane kapanıyor. Böyle bir yatsıdan sonra işte hazırlanmaca bu derken 10 oldu saat. <laughs> Biz Fatih Merkez Kütüphanesi'ne gidiyoruz bu arada. Yusuf'la birlikte buluşacağız şimdi. Ay bir utandım, ne alaka? Ben normalde kamera önünde hiç utanmam. Kızardım mızardım, bir garip bir şeyler oldu bana. Ambulansa geçiyor, bana arkadan ışık yapıyor, ne güzel. Tövbe yarabbim, ambulansa da ne güzel denmez. Bak bakalım kaç kişi var.
Fatih Kütüphane.
Şimdi bir benim her seferinde kameraya yakınlaşma gereği duymam peki. Bir 40-45 dakika çalıştık. Çalıştık değil, ben çalıştım. LOL oynadı Yusuf burada. Böyle bu kadar. Sonunda ders yapmaya başladı.
Allah Allah.
Bu tuzlu karamel dolgulu bitter çikolataymış. Bu da Antep fıstığı dolgulu sütlü çikolataymış.
Tipleri de tatlı ha.
Hmm.
Bildiğin bitter. Ama biraz garip. Kahve molası vakti. Bu ne? Sütlü olan mıydı?
Evet, sütlü Antep fıstığı karamel.
Oo.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Konuşamam.
Sabah 7'den beri kütüphanede ders çalışıyorum.
<laughs> Saat şu an kaç? 12.30. Aa, 2 saat, 2,5 saat o zaman çalıştık ha.
Oğlum ne zannediyorsun lan?
Yani ben çalıştım.
Ben de bir saatin çalışmadım. 1,5 saat çalıştım.
O da bir saat LoL oynadığına sayıyor ya.
Bir saat oynadım.
<laughs> Değil mi? Evet, bir saat oynamadın herhalde.
25 dakika oynadım.
Ama ben bayağı o zaman bakmışım. Şimdi eve gidiyoruz. Bir kombin çek yap bize. Bir tane kız demiş ki çocuğun tarzı çok iyi kütüphanede. Ama burada da çok ışık yok ya, gözükmüyor. Çok iyi. O kadar yorgunum ki şimdi eve geldim. Cilt bakımı yapıp uyuyacağım galiba. Bilmiyorum, ders çalışabilir miyim? Günaydın. <laughs> Saat şu an 10'a 20 var. Saat 11.30, 11 çeyrek gibi falan. O aralarda çıkmam lazım sınava gitmek için. Şimdi işte çalışacağım bir 11, 11.30'a kadar falan filan İnşallah. Sonra da çıkarım giderim. Ne yapayım? Bye. Hazırlandım şimdi. Çok da bir şey yapmadım. Makyaj falan. Ay burnum akıyor çok fena. Şunu takmak istiyorum ama sınavda çıkarttırabilirler. Bizim okulda çünkü böyle şeyler yapılıyor yani. Çok normal. Şöyle. Ama takacağım. Çıkar derlerse çıkarırım, ne yapayım.
Oldu mu? Hem güneşten de korur. Işığa da ters duruyorum şu anda ama. Neyse şimdi bir akbil yükleyeceğim. Ve gideceğim Ela ile buluşacağım. Üsküdar istasyonunda. Bye. Ne haber güzellik, görüşemedik. <laughs> Çocuğun suratını çektim, Allah affetsin. <laughs> Evet, taktiğimizi anlat. 3 canımız.
Ders çalışmama challenge yapıyoruz. 3 canımız var zaten. Olmadı final, olmadı büt. Bence bu havaları değerlendirelim.
<laughs> Cidden ama ne kadar güzel.
Hadi yemek yiyelim. Hadi yemek yiyelim. Hadi yemek yiyelim.
Yemeğe geldik. Ela Hanım yemek yiyecekmiş. Sen yemek yemedin.
Altın mı?
Sen yemek yedin yurtta.
Yemedim. Sadece gevrek yedim. Yalan mı söyleyeceğim? Bir de böyle inanmadan bakıyor.
Seni İlker Hoca'ya şikayet etmem yok mu? Raporunu ver Ela.
Ne raporu?
Yemek raporu. <laughs>
Üstüme yemek döküldü. Gülsena'nın gözü.
Dedim ki gömleğin ne kadar güzelmiş ilk görüştüğümüzde, buluştuğumuzda.
Gerçekten.
Sonra yemek döktü. Bir de yemek de yani şey yemek değil, hani pilav milav dökersin. Leke olmaz öyle ama kuru fasulyeyi döktü direkt.
Direkt kuru fasulye.
Şimdi ders çalışacağız. Değil mi? İnşallah güzel ders çalışırız. Yüzleri alırız. Çok iyisin.
Örgütler.
Yakıyorsun abi. 10 numara. Hadi gelin. İrem hocam anlat hocam.
Açık sistemler kuramını anlatıyorum arkadaşlar.
Çalıştınız mı agalar?
Çok çalıştım. Ben var ya bir haftadır sırf bu sınav için hazırlanıyorum.
Sınavımız başka yerdeymiş. Gidiyoruz cümleten.
Hı? Telefonlar susmuyor.
Durun. Durun. Vloguma devam etmem lazım.
Evet.
Şimdi. Evet, sınavla ilgili yorumlarınız nasıl geçti?
Derin yüz alıyor.
Abi kolay ya. Böyle basit basit sınavlar yapmayın ne olur.
Derin her zaman 100 alıyor. Sınavdan önce gelip benden kalem istedi. O kadar.
İşte hani bilgiyi burada tutuyorum burada.
Bilgisine güveniyordu. Hani kaleme gerek
Kalemlere dökemiyorum.
Şeyle böyle telepatiyle oraları şey yapacak.
yok.
Şey, telekinezi pardon.
Yok pardon paralı yapmışlar.
Bayıl bir de Fera, abartı.
Ne bakalım ben bundan.
Her neyse, kendi
Hı?
Belki ben
sınavımdan bahsediyorum hemen.
Buraya
Çalıştığım şeyleri gayet güzel yaptım. Lakin yorum kısımları falan filan vardı. Onları da yaptık ya bir şekilde. Güzel geçti ama yani genel olarak.
outfit check, outfit.
Hadi sana bir outfit anlat. Çek hadi. Nereden ne? <laughs> Asla anlatmadı ya.
Sena'yı yurduma getirdim. Yurdumla tanışıyor.
Şimdi birazcık oyalanırım. Sonra dersime başlarım. Dersim de yarın sağlık ve beslenme dersimin sınavı var. Seçmeli bir ders. Hoca da çok zorlamayacağını falan söylemiş. Bakalım inşallah öyle olur. Raporumuz bitmiştir. Bye. <laughs> Bugün hiçbir şey çekemedim. Nedenini de anlatıyorum hemen. Çok felaket yorgundum. Uyudum. Uyandım. Kaç gibi uyandım? 8 gibi uyandım. Ders çalıştım biraz. Ondan sonra yine uyudum, uyandım gibi bir şeyler oldu. Şu anda saat 12. Kahvaltımı falan filan yaptım. Hazırlandım. Biraz daha derse baktım. Hemen böyle konuşamadım. Şipşak notlar aldım. Notlar aldım. Şimdi çıkacağım. Bakalım. Gideceğim.
Niye başlatmıyorsun?
Başlattım. <laughs>
O dediğin vlog olmuyor. O dediğin skeç oluyor.
Tamam.
Böyle özürlü özürlü hareketler yapıyor.
Günlük yaşantımızı çekeceğimiz için Cenker normal konuşmalarımıza dahil etmemizi istedi.
E yani.
Ama ben şimdi PDF'imi okuyacaktım sınava.
Video çekerken.
Yok. Öyle videoyu açtım.
Kapı o zaman.
<laughs>
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Dur, vitaminleri okuyacağım, vitaminleri. <laughs>
Fotoğraf mı?
Hayır. Hadi şarkını söyleme devam et.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ben feleğin şu çarkına nasıl yapıyorsun?
Su çarkına çomak sokarım. Şu çarkına.
<laughs> Hangi çark olduğunu belirttim ama <laughs> su çarkı.
Ya kalkar mısınız? Hadi gidelim artık ya.
Şu çarkına beni göster.
Of, boy farkı. Ben senin.
Elimde de sınav soruları.
<laughs> Ela rüşvet veriyor. Görüyorsunuz hocamıza.
Doğal olsun diye bakmıyorum. Bu ne?
Disiplini hazırlıyoruz hocam. Disiplini hazırlıyoruz. Evet, genel yorumlarımız yine sınav sonucu. Hoca full, aynen full anlattığı şeyleri sormuş.
10 numara sınavdı.
Yani müthiş bir sınavdı ve full klasik olmasına rağmen her şeyi yazdık takır takır.
Evet.
Bildiğimiz için, öğrendiğimiz için.
Çok iyiydi ya. Yani basitti.
Evet, bir de çok güzel.
Bir tek oranları bilsek yetiyordu.
Evet, sayısal şeyleri sadece ezberlemek gerekiyordu.
Aynen.
Dünyanın en güzel birinci kızı ben miyim? İkinci de Gülsena. <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? Sınavımız bitti. Çok güzel geçti dediğimiz gibi.
Yani bunu çok seviyorum.
Bakalım ya, ders çalışmaya bir yer bakacağız. Veya gezeceğiz, bilmiyorum. <laughs> İskelemize geldik.
Uhu. Kahve dünyasını o yüzden dedim. Çok uygun orası.
Ya bak tüm videom şu karı ya. Tüm videom şu karı.
<laughs>
Fikir değişikliğiyle kendimizi dürümcüde bulduk. Hoş bulduk. Sonunda eve vardım. Çok şükür. Ve şu gözlüğümüzü bir yerine bırakalım da. Ve bugün full yatış. Bugün neden full yatış onu da söylüyorum hemen. Ay her şeye takır tukur takır tukur dokunuyorum. Yarın sınavım yok. <laughs>
Boşluk doldurma sormuş. Çoktan seçmeli sormuş.
Karışık soruyor zaten o genel.
Karışık sor. Sonra iki tane şey var. Klasik var. Klasikte sıçtım biraz. Mesela üç tane terim açıklamamı istemiş ya. Ben bir tanesini açıkladım, bir tane örnek verdim.
O açık kapalı becerileri falan sormuş mu?
Oradan bir 10-12 puan gelir.
Peki bu kombinin?
Sen dün gelmedin değil mi?
Dün gelmedim.
Ha, senin için giydim. Dün de giymiştim.
Ya zorla aldırdığımız o pantolonlar ve Cenker.
40-50 alırım. Hala çekiyor musun?
Evet.
Tam 40-50 alırım. İnşallah. Dua edin izleyin arkadaşlar.
Hadi bu 40-50'ye not alıyorum buraya bak.
Al hadi al. Al hadi al.
Hadi. Hadi bye.
Daha yüksek çıkarsa ne alacaksın bana?
Bakarız bir kahve çikolata gideriz belki ha.
Bir kahve alırsın. Çikolataya gerek yok.
Ben bu dersi geçen sene verdiğim için bu sene rahat rahat takılırken tüm sınıf arkadaşlarım soruları tartışıyor.
Ben de bu arada derslere girmedim yani.
Dur.
Ben de derslere girmedim. Ben sadece sınava girdim ve yaptığımı düşünüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi inşallah, hadi. Derslere girmeyince bakalım nasıl geçecek. <laughs>
İşte USA açık New York. Eylül'de oynanıyor. Yine sert zeminde oynanıyor. Oğlum ezberledim lan.
Aynen. Ezberledin, helal olsun. Okulumuzun bugün pickleball maçı var.
Burnumda bir şey var mı lan?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Gülsena'nın kameralarına yansıdık. Vlog çekiyor. Ben de vlog çekiyorum. Vlog içinde, vlog içinde, vlog içinde Ela.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Gülsena'nın vlogundayız ve bugün Ömer bizim kameralarımıza yansıdı. Çok da istemedik ama geldi. Şimdi Amigo kız dansı. Ha, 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 ha.
Ya sanki bu boksör stepleri gibi oldu abi.
Evet, bugün kaç tane sınavdan çıkmıştın?
Bugün iki yerde, dün dörtte.
Oo güzel.
İki sınavdan sonra böyle oluyor arkadaşlar. Ben 4 tane sınav yedim.
Harbiden.
Ona rağmen böyle hala mental sağlığımı.
Yine iyisin hadi. Size şimdi kapalı tenis kortumuzu da göstereyim. Böyle. Böyle. Çok tatlıcı değil mi ya? Çok seviyorum ben okulumu. <laughs> Deyip. Neyse.
4 gece 1
Buralara girmeyelim.
Maç izleyeceğiz güya ya.
Bizim kızlar ısınıyorlar şu anda.
Go girl. Elinde haritayla mı geziyorsun kayak?
Hayır. Şimdi kayaklıya geçelim. Kayaklının
Bir turnuvaydı. 3 gün boyunca. Ay bir gözlük. Bunu bedava gözlük.
Geldik. İlk rota tamamlandı. İlk hedefe varıldı.
O zaman şöyle gidelim.
Son rotaya geldik.
Jimnastik mi, jimnastik mi bilemiyorum.
Şimdi giriş kapısının orada veda ediyoruz. Hadi bye. Sıra dağlar gibi dizilmemiz. Yorulduk ama ya.
Hey hey hey.
Yine ders çalışacağız. Geldik sevgili okulumuza.
Canımız kanımız Marmara'mız. Gördün mü? Mani de yazdım şu an. Senin niye internet kapalı?
Al yavrum. Yer misin?
Evet. Rüzgarlar yok yemeyeceğim ya.
Yer misin? Neden?
Yok, meyve suyu versene ama. Ama sütmüş ya.
Meyve suyu değil bu, muzlu süt.
Neyse, klasik bir ders çalışacağız işte. Bay bay.
Ben bir bebe olduğum için süt içiyorum.
<laughs> Bu yiyişin peki? Bunu koyacağım hocam.
Kesin görünmeyecek.
Evet. Hadi bay bay. Bugün hava da kapalı bayağı. Niye bu kadar <laughs> sessiz? Oturuyoruz kanka ya.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Hadi bay bay.
Bitti finally.
Bitti.
Akademik kadına bravo.
Bravo. Biz eve gidiyoruz. Bay bay.